Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben A yüz bire geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. Ee, yirmi üç Şubat Perşembe günü gelecek olan ürünler bizim A yüz bire erkenden geldi. Ben de sizler için erkenden çekip paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım yirmi üç Şubat Perşembe günü ne gibi ürünler geliyor hep beraber görelim. Arkadaşlar bakın ilk göstereceğim ürünlerden şöyle, e, Kütahya porselenin şu şekilde tekli porselenleri geliyor. Şöyle bir göstereyim. Bakın bu çukur yemek tabağı, bir de bunun, e, kasesi var. Pasta tabağı var ve servis tabağı var arkadaşlar. Bunların fiyatı, fiyatı ise tane fiyatlı otuz lira. Şu şekilde. Böyle bir pa-, e, tabak çeşitleri, porselen tabak çeşitleri, e, Kütahya porseleninin bilginiz olsun. Tane fiyatı otuz lira arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere. Farklı desenleri de şu şekilde. Bakın şöyle bir deseni de var. Dediğim gibi tane fiyatı otuz lira. Bunlar da böyle gelecek olan ürünlerden. Arkadaşlar bakın şöyle Paşabahçe'nin plastik kulpu ikili böyle kupa bardağı var. Bunlar böyle kulp kısımları plastik. Şöyle ikili kupa bardak. E, fiyatı ise otuz lira arkadaşlar. Şöyle Paşabahçe'nin bir ürünü, bilginiz olsun. Bunlar da yine yirmi üç e, Şubat Perşembe günü gelecek olan ürünlerden. Şu şekilde. Arkadaşlar bakın gelecek olan bir diğer ürün ise şu şekilde. Ahşap böyle kaşıklar geliyor. Şu şekilde servis kaşıkları. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bunlar da gayet güzel. Bunlar bakalım kaçlı oluyor. E, dörtlü oluyor arkadaşlar. Bakın şurada da zaten görseli var. E, şu şekilde bir kaşık ve şöyle bir kaşık var. Delikli kaşık var. Bir de spatula var ve e, böyle çatallı kaşık var arkadaşlar. Dörtlü bir şekilde fiyatı ise kırk lira. Şöyle de göstereyim sizlere. Bu da yine gelecek olan ürünlerden. Bilginiz olsun. Bu da yine yirmi üç e, Şubat Perşembe günü gelecek olan ürünlerden arkadaşlar. Gayet güzel ürünler geliyor. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bakın Luminarc markasının bu şekilde fırın kapları da geliyor. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Çok güzel böyle fırın kapları. Bunlar da yine gelecek olan ürünlerden. Fiyatı ise hemen söyleyeyim sizlere. Fiyatı elli lira. Şöyle bir şurada göstereyim. Bakın. Şöyle Luminarc markasının şöyle bir fırın kabı. Dediğim gibi fiyatı ise elli liraya gelecek arkadaşlar. Bu da yine yirmi üç Şubat Perşembe günü gelecek olan ürünlerden. Bilginiz olsun. Bu da gayet güzel bir ürün. Bu şekilde.
Arkadaşlar bakın bir de şöyle Paşabahçe'nin böyle ikili kulplu bardaklarından da var. Şöyle göstereyim. Bunlar baya büyük arkadaşlar. Şu ölçüsünü de görebilirsem sizlere söyleyeceğim. Ee, maalesef şu an göremedim ama bardaklar gerçekten çok güzel ve büyük bardaklar. Şöyle göstereyim, yeşil renkte. Bunlar da yine e, yirmi üç Şubat Perşembe günü gelecek olan ürünlerden. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatı ise elli lira arkadaşlar. Şöyle Paşabahçe'nin bir ürünü, bilginiz olsun. Şöyle yeşil kutu içinde iki adet var. Fiyatı ise elli lira. Bu şekilde bir ürün. Yine gelecek olan bir diğer ürün ise yine Paşabahçe'nin bir ürününden. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da böyle altılı pasta tabağı oluyor. Hemen bakın şöyle bir pasta tabağı. Bunlar baya küçük böyle minik pasta tabakları. Bunların da fiyatları ise altmış lira böyle altılı bir şekilde. Şöyle de göstereyim sizlere. Gayet güzel pasta tabakları. Bunlar sanırım on altı santim çapında ürünler. Çok büyük değil. Böyle on altı santimlik ürünler. Fiyatları ise altmış lira arkadaşlar. Böyle kutu içerisinde altı adet var. Bilginiz olsun bu şekilde. Arkadaşlar bakın bir de şöyle Nehir mark-, markasının servis gereçleri, çelik servis ürünleri ve, e, kaşık, e, çatal, kaşık, bıçak. E, arkadaşlar bakın gelecek olan bir diğer ürün ise Nehir markasının çelik servis ürünleri ve, e, çatal bıçak setleri geliyor. Şöyle göstereyim sizlere. Tekli olarak tabii ki satılıyor. Çatal ve, e, kaşıklar. Şöyle bakın bunlar böyle servis, e, çatalı. Bir de şöyle servis ürünlerinden kevgir var, kaşık var. Şöyle bunları da gösterebilirsem şu şekilde. Bir de kevgiri de göstereyim sizlere. Şöyle ürünler. Bunlar da yine gelecek olan ürünlerden şu şekilde göstereyim. Bakın bunlar da gayet güzel. Fiyatları ise tane fiyatı elli beş lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere bunları da. Tane fiyatı elli beş lira, bilginiz olsun. Bir de bunların böyle kaşıkları geliyor, çatalları geliyor. Hemen şöyle bir göstereyim. Bu böyle yemek çatalı bu şekilde. Yemek kaşığı. Onların fiyatları ise on beş lira. Tatlı kaşığı ve, e, tatlı çatalı ise on üç lira. Çay kaşığı ise o da dokuz lira arkadaşlar. Bilginiz olsun, böyle dolu dolu ürünler var burada. Şöyle göstereyim hemen. Şunu da bu şekilde. Paşabahçe'nin bir de şöyle bir kasesi var arkadaşlar. Şöyle bakın göstereyim sizlere. Bu sanırım bu haftaki ürünlerden değil, görmedim. Fiyatını şu an bilemeyeceğim. Şöyle bir bayağı güzel büyük böyle bir kasesi.
Bu şekilde de göstereyim sizlere. Fiyatını dediğim gibi şu an göremedim. Görürsem mutlaka söyleyeceğim. Paşabahçe'nin böyle düz bir kasesi arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şöyle bir düzenleyici de geliyor. Şu şekilde göstereyim sizlere. üç bölmeli bir düzenleyici böyle saplı. E, fiyatı ise size de söyleyeyim. yirmi beş lira bunun fiyatı arkadaşlar. Farklı bir düzenleyici daha geliyor. O da böyle dolaba asılan bir düzenleyici. Onu da sizlere gösteririm. E, bu şekilde fiyatı ise yirmi beş lira. Bilginiz olsun. Bunlar da yine gelecek olan ürünlerden. Arkadaşlar bakın gelecek olan bir diğer ürün ise on litrelik badyalar var arkadaşlar. Böyle kapaklı, hemen şöyle bir gösterebilirsem sizlere. Kapağı da hemen şurada. Şöyle alıp yakından göstereyim. Bakın. Bir de şöyle pembe olanı var. Bakın beyaz, pembe, bir de yeşil olarak geliyor. Bakın şurada da zaten yeşil detayı var ve pembe detaylı. Hemen bir diğerini de göstereyim. Bu şekilde. Bunlar böyle on litrelik. Şöyle de gösterebilirsem. Baya güzel, büyük böyle hamur leğenleri. Şöyle de pembe olanı şu şekilde. Bakın. Şöyle ürünler. Bunlar da gayet güzel. Bakın bu da böyle yeşil olan arkadaşlar. Bunların da fiyatları ise otuz beş lira. Dediğim gibi bunlar böyle on litrelik ürünler. Bu şekilde. Bunlar da yine gelecek olan ürünlerden, bilginiz olsun. Bir de şöyle pembe rengi. Dediğim gibi fiyatları otuz beş lira. Bakın şöyle Paşabahçe'nin böyle fincan seti var. Şöyle göstereyim sizlere hemen. Bir tanesini böyle yakından bakalım. Şöyle bir çıkartıp göstereyim sizlere. Bunlar böyle fincan seti. Paşabahçe'nin ürünlerinden dörtlü sanırım. Hemen şöyle bir altında da tabağı var. Tabağını da hemen çıkartıp sizlere yakından göstereyim. Şöyle bir tabağı var arkadaşlar. Şöyle çıkartıp göstereyim. Bakın şu şekilde böyle oval bir tabağı var. Bunlar böyle dörtlü bir şekilde. Şöyle bardağa da bakın. Böyle farklı bir formu var bardağın. Çok şık, çok güzel duruyor. Fiyatı ise yüz yirmi lira arkadaşlar. dört kişilik bir ürün. dört adet tabağı, dört adet de böyle bardağı var böyle. Bunlar böyle büyük Nescafe bardakları. Bilginiz olsun. Gayet güzel bir ürün. Böyle değişik şekilli bir ürün. Dediğim gibi fiyatı ise yüz yirmi lira. Bakın bu kaselerin fiyatlarını şöyle göstereyim sizlere. yirmi liraymış bu kaseler arkadaşlar şöyle. Bunlar da gayet güzel, sade ve büyük kaseler. Paşabahçe'nin ürünü dokuz yüz otuz C C büyüklükte. Fiyatı ise yirmi lira arkadaşlar. Bu şekilde.
Yine böyle Paşabahçe'nin altılı kaselerinden var. Şöyle bir gösterebilirsem sizlere bakın. Bunlar da şöyle e, her biri üç yüz yetmiş beş cc büyüklükte. Şöyle bir çıkartıp yakından da göstereyim sizlere. Şöyle hemen bir tanesini şöyle bir çıkartayım. Bunlar da öyle küçük değil, büyük kaselerden. Bakın. Şöyle bir deseni var. Şu şekilde bir model. Fiyatı ise yetmiş lira arkadaşlar. Altılı böyle kaseler yetmiş lira. Bunlar da yine Paşabahçe'nin ürünlerinden. Yine Paşabahçe'nin bakın şöyle ikili kulplu bardaklar burada böyle bol bol kulplu bardaklardan var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar da gayet güzel ve büyük dediğim gibi. Fiyatı ise elli lira. Bayağı büyük kupalar. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Fiyatları elli lira arkadaşlar. İkili bir şekilde. Her biri üç yüz on cc büyüklükte arkadaşlar. Bilginiz olsun. Paşabahçe'nin bir de şöyle plastik kulplu böyle ikili e, kupaları var arkadaşlar. Şöyle bakın. Bunlar da yine gelecek olan ürünlerden. Şu şekilde göstereyim sizlere. Fiyatları ise otuz lira. Böyle plastik kulplu bardaklar. Paşabahçe'nin şöyle çay seti de var arkadaşlar. Şöyle bir gösterebilirsem. Şöyle altılı çay bardağı var. Bunun da fiyatı ise hemen şöyle bir çıkartıp yakından göstereyim sizlere. Bakın bu da bu şekilde bir ürün. Gayet güzel böyle altılı çay bardağı. Fiyatı ise yüz lira arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bir de şöyle Paşabahçe'nin altılı böyle çay bardağı var. Bunlar gerçekten çok uygunmuş. Fiyatları ise otuz lira arkadaşlar. Şöyle gösterebilirsem sizlere. Bunlar da böyle altılı bir şekilde böyle çay bardağı Paşabahçe'nin fiyatı ise otuz lira arkadaşlar. Böyle Cihangir serisinden bu şekilde çay bardakları. Bilginiz olsun. Bunlar da yine yirmi üç Şubat Perşembe günü gelecek olan ürünlerden. Bu gösterdiğim bütün ürünler yirmi üç Şubat Perşembe günü gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde. Arkadaşlar bakın böyle Paşabahçe'nin böyle tereyağlığı da geliyor. Hemen şöyle bir çıkartıp kutusundan sizlere de yakından göstereyim. Bu da böyle yine gelecek olan ürünlerden. Bunun da fiyatı ise kırk lira arkadaşlar. Şöyle Paşabahçe'nin bir tereyağlığı. Hemen göstereyim sizlere de. Bu da gayet güzel bir ürün. Şöyle. Bakın bu şekilde bir görünüşü var. Paşabahçe'nin tereyağlı. Fiyatı ise kırk lira arkadaşlar. Bu da yine gelecek olan ürünlerden.
Ve e, Kütahya porselenin şöyle tekli porselenleri geliyor. Porselen tabakları şu şekilde bakın. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar çukur yemek tabağı. Fiyatları ise otuz lira arkadaşlar. Tane fiyatı tabii ki otuz lira. Hemen bir diğerine de bakalım. Bir diğer çeşitleri ise hemen şurada. Bakın şöyle bir de pasta tabağı var. Bunlar da böyle dolu dolu ürünler. Gerçekten çok güzeller. Bir de şuna da bakalım. Burada ise servis tabağı var arkadaşlar. Şöyle bakın. Bu böyle farklı bir desende. Bakalım. Bu Güral porseleninmiş. Hemen şöyle dediğim gibi yirmi üç Şubat Perşembe günü Kütahya'nın geliyor arkadaşlar. Bu da böyle Kütahya porseleninin gayet güzel ürünler ve bir de kasesi de gelecek arkadaşlar. Hemen şöyle bir gösterebilirsem sizlere. Bakın şu şekilde ürünler. Şöyle gayet güzel ve şık duruyor. Arkadaşlar bakın yine böyle Paşabahçe'nin altılı böyle pasta tabağı. Şu şekilde gösterebilirsem sizlere hemen şöyle bir tanesini açıp yakından göstereyim hemen şurada. Bu da böyle altılı bir pasta tabağı arkadaşlar. Bunun da fiyatı ise altmış lira. Şöyle. Bu şekilde çok fazla büyük değil. Küçük bir ürün. on altı santim çapında bir ürün. Bilginiz olsun. Fiyatı ise altmış lira, böyle altılı bir şekilde kutunun içerisinde. Gayet güzelmiş. Bir de şöyle Keramika'nın bu şekilde renkli kaseleri de geliyor arkadaşlar. Şöyle gösterebilirsem sizlere. Şu şekilde renkli kaseler. Farklı renkleri de var tabii ki. Bakın şöyle bir turuncu rengi de var. Ve hemen bir diğer rengine de bakalım. Bir diğer rengi ise bakın şöyle yeşil rengi. Böyle farklı farklı renkleri var. Fiyatları ise on üç lira arkadaşlar. Şöyle. Bakın sizlere bütün renklerini de göstereyim. Bu renklerde gelecek. Yeşil, kırmızı, turuncu ve mavi rengi. Dışı ise böyle siyah. Fiyatı ise on üç lira arkadaşlar. Bunlar Keramika'nın ürünlerinden, bilginiz olsun. Bu şekilde. Arkadaşlar bakın bir de şöyle midi ürünler geliyor. Bu şekilde göstereyim sizlere. Şöyle bir sosluk. on altı santim çapında bir ürün. Şu şekilde bir ürün. Bakın bu da gayet güzelmiş. E, fiyatı ise yetmiş beş lira. Bunlardan hangisini alırsanız alın. Fiyatı yetmiş beş lira. Bir de şöyle bir siyah rengi var. Pembe rengi ve siyah rengi geliyor arkadaşlar. Bu on altı santim çapında bir ürün. Ve hemen bir diğer ürüne de bakalım. Bir de şöyle sahan var. Hemen sahanı da sizlere yakından göstereyim. Bu sahan da yine on sekiz santim çapında bir sahan. Şöyle bakın. Bunun da fiyatı yine yetmiş beş lira arkadaşlar. Böyle petek dokulu granit efektli ürünler ve yine sahanın siyah rengi var. Şöyle gri rengi. Bir gri bir de pembe rengi geliyor. Dediğim gibi bakın alt kısmı bu şekilde.
Şöyle. Bu şekilde ve hemen burada ise tavalar da var tabii ki. Şöyle tavada yirmi santim olarak geçiyor. yirmi santim çapında. Bunda yine grisi ve şöyle bir pembesi var. Hemen bir diğerine de bakalım. Bir diğer ürün ise bakın şöyle göstereyim sizlere. Bu da böyle krep tavası. Krep tavasını da şöyle bir göstereyim hemen. Şu şekilde bir krep tavası. Bu da yirmi iki santim çapında. Dediğim gibi bunların fiyatları ise yetmiş beş lira. Hemen şöyle tavanın siyahı şu şekilde ve burada böyle dolu dolu ürünler tabii ki var. Tavanın bir de şöyle pembe rengi, gayet güzeller arkadaşlar. Hemen bir de şöyle krep tavanın gri rengi şöyle. Bunlar da yine gelecek olan ürünlerden, bilginiz olsun. Fiyatları ise yetmiş beş lira. Evet arkadaşlar, bakın şöyle bol bol ürünler geliyor. Hemen şimdi diğer ürünlere de bakalım. Çok güzel böyle ürünler geliyor arkadaşlar. Dediğim gibi şu gördüğünüz bütün tavalar, sahanlar, sosluklar, krep tavası hepsinin fiyatı, tane fiyatı yetmiş beş lira. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bakın gelecek olan bir diğer ürün ise şu şekilde bakın çelik mataralar geliyor. Bunlar çelik. Şu şekilde göstereyim. Bunlar da gayet güzeller. Böyle farklı farklı renkleri var. Fiyatları ise doksan lira arkadaşlar. Şöyle bakın hemen burada ise şöyle bir yeşil rengi var. Farklı dediğim gibi renkleri var. Bakın böyle pembe rengi var. Gayet güzel ürünler. Bir de şöyle sarı rengi var arkadaşlar. Şöyle gösterebilirsem çok çok güzeller. Fiyatları ise doksan lira, bilginiz olsun. Bunlar çelik mataralar. Gayet güzel de görünüyorlar. Şöyle bakın uç kısımları da bu şekilde. Böyle matara çeşitleri doksan lira. Yine matara çeşitlerinden şöyle bir matara çeşidi var. Bunlar da bakın şöyle çift renkli gayet güzel bir ürün. Şu şekilde de basıp böyle açılıyor. Fiyatları ise kırk lira arkadaşlar bunlar da. Şöyle bir göstereyim sizlere de. Bakın. Bunlar da böyle farklı renkleri var. Bu böyle mor ve mavi. Hemen bir diğer rengine de bakalım. Bir diğer rengi ise bakın yeşilli, pembeli. Farklı farklı dediğim gibi renk seçenekleri de var. Hemen bakın şöyle. Bir diğeri ise arka tarafta hemen bakalım. Bu da böyle yine morlu, turunculu. Bunlar da gayet güzel. Fiyatları ise kırk lira arkadaşlar bunlar da. Bunlar baya büyük diyebilirim. bir litrelik bir ürün.
bin C C büyüklükte olarak gözüküyor. Fiyatı ise kırk lira. Gelecek olan bir diğer matara çeşidi ise bakın bu da böyle en uygun fiyatlı matara. Şöyle göstereyim sizlere. Bu böyle daha küçük, daha uygun fiyatlı bir matara çeşidi. Sizlere böyle diğer çeşit seçeneklerini de göstereyim. Bakın. Şöyle bakın baykuşlusu var. Burada gerçekten güzelmiş. Bunların böyle fiyatları ise yirmi lira arkadaşlar. Şöyle. Hemen bir diğerini de gösterelim sizlere. Bakın bir de şöyle olanı var. Bu da gayet güzel bir matara seçeneği. Bakın şu şekilde. Bunların da fiyatları ise yirmi lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunlar da yine gelecek olan ürünlerden. Bakın yine gelecek olan bir diğer ürün ise bambu kapaklı borosilikat kupalar da var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da şu şekilde bakın. Bambu kapaklı borosilikat kupa. Bunlar da gerçekten çok güzeller. Şöyle göstereyim. Farklı şöyle harfleri de var. N harfi, Y harfi. Hemen şuradakine de bakalım. Şuradaki de bakın şöyle D harfi. Fiyatları ise yirmi beş lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle bambu kapaklı borosilikat kupa olarak geçiyor. Fiyatı ise yirmi beş lira. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bakın bir de şöyle yine gelecek olan bir diğer ürün ise hazneli sabunluklardan var. Şöyle bir gösterebilirsem sizlere. Şu şekilde bakın gri rengi. Şöyle bir içerisinde de zaten bir, bir adet böyle bulaşık süngeri var. Fiyatı ise on lira arkadaşlar böyle. Şuradan basıldığında şöyle deterjanı alıyor. Gayet güzel bir ürün, pratik bir ürün. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Bir de böyle kırmızı kapak rengi var. Bir de şöyle beyaz kapak rengi de var. Bakın şu, bu biraz daha böyle daha farklı bir renk. Şöyle bir açık gri bu şekilde bir renk var bunun da. Gayet güzel ürünler var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatları ise on lira sadece arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde. Fiyatı on lira. Arkadaşlar bakın bir de şöyle Hobby Life markasının Trend üçlü saklama kapları var. Bunlar böyle kare. Şöyle de göstereyim sizlere. Bu böyle pudra pembesi renginde, kapak rengi. Bir de şöyle farklı olanlar da var. Bakın ölçüsü ise e, beş yüz beş litre olarak geçiyor. Yani beş yüz milimlik bir ürün. Her biri üç adet var tabii ki içerisinde. Fiyatı ise yirmi iki lira elli kuruş. Ve bir de şöyle beyaz rengi var arkadaşlar. Şöyle gösterebilirsem. Böyle üç renkte geliyor. Ee, grisi, beyazı, bir de pudra pembesi geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen şöyle bunu da göstereyim sizlere. Pudra pembesini de bu şekilde.
Böyle üçlü bir şekilde geliyor arkadaşlar. üç renkten üç adet var içerisinde. Fiyatları ise yirmi iki lira elli kuruş. Bakın yine Nehir markasının şu şekilde servis ürünleri geliyor. elli beş liraya şöyle bir kaşık. Bunlar böyle büyük servis ürünleri. Şöyle bir kevgir var arkadaşlar. Böyle büyük çatal, servis çatalı. Bunlar dediğim gibi tane fiyatı elli beş lira ve tabii ki yemek kaşığı, yemek çatalı ise onlar da on beş lira tanesi ve tatlı kaşığı, tatlı çatalı ise onlar da on üç lira. Tabii ki çay kaşığı ise onun da fiyatı dokuz lira arkadaşlar. Böyle dolu dolu Nehir markasının şöyle ürünleri var arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere. Bunlar da yine gelecek olan ürünlerden. Bilginiz olsun bu şekilde. Bakın. Dolu dolu ürünler. Şöyle bir tane spatula var. Bu şekilde. Arkadaşlar sizler için yirmi üç Şubat Perşembe günü gelecek olan ürünleri gösterdim. Erkenden sizler için paylaştım. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.